Şeffaf plaklar ortodontik tedavileri oldukça konforlu bir hale getiriyor. Uzmanlar tedavinin başarısı için ise plakların mümkün olduğunca uzun süre ağızda kalması gerektiği konusunda uyarıyor. Şeffaf plak tedavisi nedir ve hangi durumlarda uygulanır?
Şeffaf plak tedavileri adından da anlaşılabileceği üzere şeffaf plaklarla yapılan tedavilere verilen genel isim. Herhangi bir kısıtlaması yok. yediden yetmiş yediye her türlü anomalide kullanabiliyoruz. Çapraşık dişlerde, eksik dişlerde, protezi hazırlıklarda, küçük çocuklarda, erken dönemlerde anomalilerin önlenmesinde her türlü anomalide rahatlıkla kullanılabiliyor. Şeffaf plakların bana göre en önemli avantajı adından da anlaşılabileceği üzere şeffaf, yani tamamen görünmez oluşları nedeniyle e, estetik kaygısı özellikle çok yüksek olan hastalarda bile rahatlıkla kullanılabilmeleri. E, yine şeffaf plakları uygularken günümüz teknolojilerinden çok fazla yararlandığımız için hani ortodontide gelinen son nokta olarak adlandırırsak yanlış e, söylemiş olmayız. Tabii tedavinin sonunda nasıl bir gülüşe sahip olacaklarını önceden görmek hastanın motivasyonunu inanılmaz derecede arttırıyor. Bu anlamda bizim işlerimizi de kolaylaştırıyor.
Şeffaf plak tedavisi çocuklarda ortopedik sorunların başarılı bir şekilde tedavi edilmesine olanak sağlıyor.
Çocuklarda en çok sık gördüğümüz anomalilerin başında erken süt dişi kayıpları ve süt dişi çürümelerine bağlı oluşan yer darlıkları geliyor. Şeffaf plaklarla bu tür anomalilerin tedavisi özellikle çok kolay ve basit olarak halledildiği için aslında artık bu tür sorunlar sorun olmaktan çıktı diyebilirim.
Peki çocuklarda en çok görülen ortodontik problemler nelerdir ve şeffaf plaklarla tedavi edilebilir mi?
Erken süt dişi kayıpları ve süt dişi çürümeleri en çok rastladığımız problemlerin başında geliyor. Neyse ki şeffaf plaklarla düzeltebileceğimiz anomalilerin başında bu tür yer darlıklarının çözülmesi geldiği için artık bunlar sorun olmaktan çıktı diyebilirim.
Peki şeffaf plak tedavisinde en çok dikkat edilmesi gereken şey nedir hocam?
Şeffaf plakların bana göre en hassas olduğu nokta ya yap ya hiç prensibine göre çalışıyor olmaları. Yani az takarsam yavaş düzelir, çok takarsam hızlı düzelir mantığı maalesef ki yanlış. Bu şeffaf plakları biz hastaların sadece yemek yerken veya sıcak gıdalar tüketilirken plaklarını çıkartmalarını, diğer zamanlarda plaklarını ağızda tutmalarını istiyoruz. Bu şekilde kurallara uyulduğu takdirde çok başarılı ve hızlı tedavilerin kolaylıkla gerçekleşebileceğini kendilerine anlatıyoruz.